Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün PUBG Mobile Kore'de sandık açılımı yapacağız arkadaşlar tekrardan. 2024'ün son videosu oluyor arkadaşlar. Ve bugün 2024'ün son günü ve bitiyor. Yani ne bileyim, benim için belki de kötü bir yol oldu benim için, ne bileyim. Sizin için nasıl bir yol oldu arkadaşlar? Varsa gelsin. Evet, şimdi öncelikle şöyle bir hesabımıza giriş yapacağız. Şöyle efsane bir hesabımız var. İstediğinizde neyse. Şimdi sandıklarımıza bakalım ve 11 tane Sabri Kraliyet kuponumuz var. Bu sefer Kraliyet'ten fazla yok. 7 tane var. Klasik Kraliyet'ten 12 tane var ve ne bu Tansure Event Crate, evet bundan 22 tane var. 12 tane Event Gold Crate sandığından var. Event Bronze Crate bundan da 2 tane var. Ama bunları en son açacağım. <clears throat> Çünkü şansımızı yaşıyorum ve bu sefer ilk bundan başlayacağım lan. Çünkü niye bileyim mi? Önce Doğan Sümerlerle basayım, tamam sonra önce beleşi basayım sonra bir dakika arkadaşlar, internet ufak bir şey. Bir dakika, bir dakika. Önce bir açılsın da bir dakika, ne oldu ya buna? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Şimdi önce bundan başlayalım çünkü anasını bu sandık hiçbir şey vermiyor anasını. Hiçbir şansımız yok. Şöyle bir tane açmak istiyorum. Bir dakika, bir tane. Evet. Yapıştır tekli. Evet, sonra Keltoş'tan bir pantolon verdi. Allah Allah. Ama da gel şuraya bir dakika, şimdi bir askeri basalım. Tamam. Şimdi gelin bir onu açıyoruz. Bir dakika dur. Şu karakteri bir şey yapalım. Normal karakter yapalım ki çünkü videonun şansı olmadı arkadaşlar Victor Reis'in. Ben biliyorum. Hadi arkadaşlar güzel şeyler çıkma umuduyla. Bir set verseymiş var ya. Oo manyak olur da bizde o şans yok. Bas gitsin bir onlu. Vermedi. Aha. Oy! Set çıkardı. Arkadaşlar ilk ondan hayret PUBG Karate verdi bunu. Set çıkardı. Ya bir dakika dur dur dur. Vay set çıkardık lan. Bir dakika dur, şunları bir geç. Oğlum set çıkardık. Keşke dur videonun sonunda baksaydık bunlara. Ya dur neyse, devam edelim. Devam ki devam ki. Dur bunu da şöyle yapalım.
Yani şimdi şöyle bir çıkar bunu. Bak bu seti çıkardı arkadaşlar. Güzel oldu bak, bayağı iyi oldu. Şimdi şöyle gelelim. Açıyoruz 40 taneye. Şöyle kız yapalım be. 40. Hadi lan. Aa, gene set verdi. Fena değildi bak set. Bir tane daha set aldık. Arkadaşlar yani fena değil bak, ilk üçü hemen hesap neyse. Şimdi bunlar da Don Hotmail'lerle buraya basalım ben. Şimdi öncelikle bir bunları da buraya basalım. Aha hadi. Hadi be. Aa, gene aynı pantolon verdi. Evet, başka basamıyoruz ama bunlar da var daha.
너무 무서워.
Şimdi bundan böyle tekli yapıştıracağız. Ah be oğlum bak, o bir anda o animasyon geldi, bir şey verecek zannettim de. Hadi. Hadi be. Bak. Oğlum bunu verirse sinirlerim bak.
너무 무서워.
Set de bak. Bu da güzel olan şu setle. Bu set yani şu destansı yani fazla vermiyorum neyse şimdi. Bak bunlardan birini verirse efsane olur bak, manyak olur. Keltoş Reis geldi. Ya reis sen gelme hacı, Allah'ını seversen. Dur şunu erkek yap yoksa. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi hadi ama güzel bir şey ver ama ya. Dur. Çıkar şunları. Şimdi bunları giy, bunları giy. Biz benim buranın hiçbir şey alamayacak. Yok vermedi arkadaşlar burası bize hiçbir şey. Şimdi nereye açalım? Klasik Krate'yi açalım ve burada yollaç falan var. Oğlum yollaç verirse manyak olur ha. Yani yollaç verirse manyak olur. Bizde o şans, o şans yok ama gene de deneyeceğiz. Hatta önce gel şu tekleri açalım bir. Evet gene Keltoş Reis geliyor. Sürekli Keltoş Reis. Keltoş Reis hadi ama ya. Aha. Bunu verdi. Neyse. Don Hasme'ye verdi de şimdi basıyoruz ve onlu. Aha. Oy. Arkadaşlar iki tane efsane aldık be. Çanta verdi arkadaşlar bize. Aga gece aç unuttuk ya. Geç yapma ya.
Bir dakika. Şimdi şöyle. Bence bu da güzel oldu. Bak bu sandık açılımı da güzel oldu. 5 tane buradan aldık. Bir dakika dur bir dakika. Ay, ah be bir tane daha olsa açabiliriz. Aha dur bir. Aha tamam. Bir de klasik yine açıyoruz arkadaşlar. Bence bu da fazla şey olmadı. Kötü olmadı. Şimdi ama o süslemeyi vermeseydi ya. Süsleme ama süslemeden gıcığım vallahi ama ya. Yani bir şey o süsleme yani şu sesi versene daha iyi yoldaş versin. Şimdi bir tane daha açacağız. Şimdi gel bakalım. Ama o da daha şey eğlenceli var. Bizim daha burada ama abi bizim burada şu şartları da var. Bak buradan güzel sonra bize güzel bir şey vermiş. <laughs> Neyse. Şimdi gel bakalım şöyle. Al bunları. 6 tane bundan. Neyse şimdi şöyle geliyoruz. Evet şimdi öncelikle iki tane bundan basmak istiyorum. İki tane basayım bundan. Bu süreli var arkadaşlar, bu süreli. Kesinlikle sezon maske iyi ki kalacağım. İyi ki vermemiş altını ve süreli. Süreli. Bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Evet bakıyorum şöyle. Bak bundan bir tane efsane vereymiş. Lan oğlum buradan neye çıktın? Şimdi gel bakalım. Aç bakalım şöyle. Hadi bakayım. Oha çanta çıkardı. Oy. Oğlum şansımız var ha gene bak görünüyor mi? Bak bir de şu destansıyı verseymiş var ya deliririm bak o destansı verirse. Vermez ama bize. Oğlum şapka verdi yani gene. Şimdi şöyle başka bir şey açamıyoruz herhalde. Şu süreleri şöyle parçalayalım ya. Ölçücü daha ama dur dur daha geniş farklı bir şey alacağız. Kötü olmadı arkadaşlar bak bu da güzel oldu. Esas ben bunu daha, daha sık yapmam lazım. Ben bu Kore PUBG sandık açılımını. Lan oğlum. Şöyle bir dakika seti bir giyelim. Bak şöyle bir set çıkardık. Sonra silahla bir şey çıkarma maalesef arkadaşlar ama yine kötü değil yani. Şöyle bir çanta da bunu efsane saymadığı için bak bize yoksa bir sene gaz vermesi lazımdı. Ama o sistemin yerine bir dakika bir de şöyle bir sistemimiz var. Tatlı bir sisteme çıkardı ve şöyle bir çanta çıkardık ama bu da güzel. Gel ama şöyle karakteri kız mı yapsak diyeceğim de geç. Neyse o şey yapmayalım ya. <laughs> Şöyle maske, gözlük. Gözlük kötü oluyor. Şimdi başka şöyle bir askeri tekrar basalım. Bu ne? Şimdi aç bakalım şu. Ay aç ne aç ne aç bakayım bir dakika.
Şimdi başka bir şeyimiz yok herhalde de gene internet mi gidiyorsa bir dakika. Evet arkadaşlar, video birazcık internet işi oldu, neyse. Şimdi gümüş farkla gidip bir ne alalım şöyle. Ama Premium Crate bir şey verdi.
너무 무서워.
Keşke bu keşke verseydi ama yapacak bir şey yok maalesef de. O gümüş parça böyle de efsane efsane böyle şey mi gelmiş? Bak bunu alabiliyor ama almayacağım. Aa, yok lan. Aslında bir efsane bir set mi alsak acaba lan? Ama abi işte bunda. Bak mesela biraz daha fazla olsaymış bunu alabiliyoruz ama maalesef alamıyoruz. Bu da güzel, bunu alamıyoruz. Şimdi gel bakalım şöyle bir biz her zamanki aslında bir 850 bunu alsam bir de gaz kalabilir hesabı değil mi? Alsam mı acaba? Yok hatta şöyle bir de kaskı buradan alalım. Şöyle bunu mu alalım, bunu mu alalım? Neyse şimdi öncelikle bunu buraya bir tane 360'a bunu alıyoruz. Hayırlı olsun turuncu M4'ümüz. Sonra bir tane araba alıyoruz. UAZ. Hayırlı olsun. Sonra bir tane de Kar 98 nasıl acaba, yok ya. Dur dur turunculardan dur, hep turunculardan ama bir dakika, çantadan çanta var zaten, çanta var. Ne alabiliriz arkadaşlar? Maske mi alsak acaba? Bak bir dakika, maske gözükmüş. Güzel aslında, maske de yok. Hani bunu almayalım. Scar mı alsak? UMP alalım. Bence bir tane de UMP alalım. Hayırlı olsun. Bir tane uçak deseni mi alsak acaba? Başka buradan alamıyoruz. Biz şuradan Kar 98 alalım ve hayırlı olsun. Şöyle gibi silah desenini bir kuşanalım. Şimdi <clears throat> M4'e şöyle bir turuncu aldık. UMP'de bir turuncu aldık. Bir tane de böyle şey UAZ aldık. Vallahi güzel oldu bak ha. Vallahi güzel oldu. Yine bu da güzel oldu. Kask olarak da keşke bir de kask alaydım da neyse. Bir dakika dur bir şu şey. Koleksiyon seviyesi yükselmiş arkadaşlar, bir dakika. Heh, şimdi bundan neler neler alabiliyoruz.
Yok tamam şimdi. Ah be, bir tane daha olsa şundan açabiliyoruz ama nereden alabiliyoruz bunu acaba? He, dur bir klandan. Gerçi ben klandan çıkmış mıyım? Hadi gir şunu işte. Join clan, şöyle bir gir bakayım buna. Yapma ya, alamıyoruz arkadaşlar. Alamıyoruz maalesef. Yoksa bir tane daha açabilirdik de. Bir dakika, şuraya başka etkinlik var mı ki ya? Bir dakika. Evet yok. Şimdi buraya girelim. Lan ne mi açamıyorum? Hadi. Aslında şuradan alsak bir tane de yani. Neyse bir dakika arkadaşlar. Neyse hiç fazla olmuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.